Merhaba İpekyol Kadını, ben Tuba Oskan, Natura Karma Çiçek Tasarım Firması'nın kurucusu, aynı zamanda çiçek tasarımcısıyım. Bugün sizler için evinizdeki herhangi bir cam vazoda kolayca uygulayabileceğiniz, bayram nedeniyle renkli olmalarına özen gösterdiğim çiçeklerden bir aranjman hazırlayacağım. Yeşilliklerin özellikle suya değen kısmının dallar olmasına özen gösteriyoruz. Öncelikle çiçeklerim için bir kafes oluşturuyorum ki gelecek olan çiçekleri yeşilliklerim tutabilsin. Bayram için özellikle seçtim. Kırmızı rengi mutlaka bir neşe katacak diye düşünüyorum. Ben özellikle büyük bir vazo seçtim. Bir sehpa üzerine yerleştirip uzunluğundan da faydalanabileceğiniz bir vazo. Gladioluslar, bizim bildiğimiz eski Yeşilçam filmleri gladyoller yalnız kalmasın diye kırmızılıklarını devam ettirebilmek için horozivi olarak da bildiğimiz selosyaları biraz daha alçak yerleştirmeyi tercih ediyorum ki kırmızılıkları birazcık daha aşağılarda da olsun. Keyifli bir aranjman yaratmak için farklı kafa yapılarını bir arada kullanmak önemli. Bu mevsimin yine vazgeçilmezi olan ay çiçeklerini farklı bir yön elde edebilmek ve birazcık da şaşırtmak için ortada kullanmak istedim. Şakayıklar bizim için özellikle mevsimi geldiğinde vazgeçilmez olduğundan ve krallar ve kraliçeler olarak ağırlandıklarından böyle bir aranjmanın olmazsa olmazı. Bitmek üzere olsalar da yabani incir benim için gerçekten olmazsa olmazı olabiliyor. Son dokunuşlarla aranjmanımızı tamamladık. Benim kullandığım çiçeklerden bağımsız olarak sokaklardan satın alabileceğiniz, bahçelerden bulabileceğiniz, gözünüze çarpan her türlü güzel doğal malzemeyle böyle bir aranjman hazırlayabilirsiniz. Önemli olan enerjinizi yükseltmeniz. Herkese mutlu bayramlar diliyorum.